Saat bizi...
Takip et Berkay, takip et. Arada bir yer, arada bir yer.
Abo Suat.
Berkay.
Allah sen nerelere geldik?
Tutmaç biz nereye? <laughs>
Şu alanda değiliz en azından ya.
Bir tut, Suatları takip et
Suat
Adam var.
bakayım.
çıkışında adam var.
İleride adam var.
Şu arada git, arada git.
İleride adam var.
<laughs> Resmen şey filmi çekiyoruz ya orada. Aksiyon filmi.
Tepeye çıkasım var gibi.
Cephede birileri var ya.
Suat! O ne lan? O ne lan?
Oy. <laughs> Ay, bu nereden çıktı şimdi diyor.
Adamlar hiç beklemiyordu be.
Silah al diyen arkadaşa. TPS bırakıp silah
Oy sat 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 aşağı dur.
Bomba var mı?
al diyen arkadaş.
Bombayı boş ver.
O nasıl bir şey?
Evet, bomba varsa direkt.
Bomba var.
Oy.
Oy hey.
Bir molotof olsa şuraya.
Adres adresi.
Ya ayağını sıkıyor bilerek.
Topuğuna.
DBS DBS.
Onda da kalır biraz.
7-1.
Yok artık yanına çıktı.
Üstlerine zıplayacağım. <laughs>
Sisleyip üstlerine atladın DBS'le.
Aşağıdan şeyle çıktım.
15 saniye ya. Yok yok senin. Oy helal de düşünün.
Oy.
Onlar görmüyorlar sesi sisin için. Sen görüyorsun onları.
Kaldırdı galiba, elini aldı.
Bir sis daha at, bir sis daha at. Bas Efe kes.
Yok artık bir tane daha.
Oy.
Oy oy oy.
Oy işte bu ya.
İnanılmaz bir oyun.
İnanılır gibi değil. Yani DBS dediler. Bak orada oyun bitti işte. <laughs> Ha bu takım, bu takım.
Bakmıyorlarmış bile o tarafa. <laughs> Gölgen önce görülüyor zaten.
<laughs>
<laughs> Gölgeni görmüşler sonra ölmüşler.
Burada sanki vurdum ben bu arada ya. Aha bak vurdum bak. Wizing'i vurdum, gördünüz mü?
Sen iki kere vurdun ya düşürmeden önce.
Tabii bir de topuğundan vurdun önce.
Aynen.
Hani acı çektir. <laughs>
<laughs> Ama bunu da vurdum harbiden ayaktan gene. Ben aşağıyı komple bir takım sanıyordum. Bak burası iki takımmış. Şimdi aşağı atlayacağız. Aa burada düşürdük atladık. Evet bir gaza geldik tamam. Aynen. <laughs> Burada elektrik... Adam <laughs> vurarak düştü. Burada elektrik çantamın çok güzel avantajını yedim ya. Abi silah hile gibi bu arada. <laughs> Rastgele bak sıka sıka dönüyorum hep biri düşüyor.
Ben yok ölmedim. Ama şu an operasyona gidiyorum ölmeye.
Ya beni... Şimdi bak, benim olduğum yerin çok güzel noktaları var. Bombaya düşme ihtimali düşük benim olduğum yerin. Şu an şuraya dikkat edeceğiz. Solda adamlar var.
Hayır vurama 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 vurama. Allah. Hayır bu ne? Suat.
Oy! <laughs>
Mehmet abi yanıyorum. Mehmet abi bomba geliyor. Mehmet abi ya bana bomba geliyor Mehmet abi. <laughs> Ya Mehmet abi geldin bizi de öldürttün ya. <laughs> Mis gibi yatıyorduk abi. Güneşleniyorduk biz çatıda. <laughs> Rahat. Sakin misiniz? Bende misiniz? Gerçek oyuncular burada belli olur. Gördünüz mü? Nasıl çarptı?
Siz Ferrari'yi fazla küçümsüyorsunuz.
Öyle mi? Biz Ferrari değil de.
Evet, daha fazla küçümsememiz lazım.
Lan laf attım çarptım ya. <laughs> Biz Ferrari değil seni küçümsüyoruz diyecektim çarptım.
Bizim yolumuz neresi? Biz nereye çıkmaya çalışıyoruz? Biz oraya çıkacağız. Oraya çıkmak için... Lan ora ne? Oraya gideceğiz. Oraya gitmek için şuradan gideceğiz. Buradan aynen yoldan direkt yardırırız. Wow. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Yeter oğlum. <laughs> Of. Lan. Of ya. Abi bu ne şimdi? Bu ne?
Burada bir uçacağız. Allah'ım yarışın bittiği yere bak.
Yaparsın.
Ya bu oyun var ya, bu oyun. <laughs>
Bitirişe bak ya.
Tekerimi uzatarak kazandım ya. <laughs>
<laughs>
Çok düz verdi be. Lan oğlum sen var ya lan. Bas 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 bas.
Lan <laughs> üstümden uçalım.
In 200 meters, turn right.
Al balonu da patlat. İnanılmaz bir yarış. Soldan geçiyor gibi yapıp sağ gibi sol hop. Şimdi de rakibi dışarı ittir. Buradan aşağı at onu da.
Çirkef ya.
<laughs> Adam uçtu gitti. <laughs> Orada yok.
Gel bakayım sen şimdi. Aslan parçası. Oğlum sen ne alaka, bu nereden geldi? <laughs> Elinde de dur şeyi var. Stop tabelası var. <laughs> Ya. <laughs> Ya of, ölüşe bak ya.
Şu adamı biriniz gelin yarışa alın ya. Aha aldım.
Gariban var mı haritada ya?
Bir tane 5 level Ford Focus var da onu aldım ben.
Üstündeki adamı buluyorsun ya. 9 level şimdi de.
Kırmızı.
Aa Suat! Çekil!
Berkay sen misin bu?
Benim de.
Ya ne abi nasıl buldun?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Resmen burada bir devrim, bir hikaye, bir roman yazılırken gel zang bir
Forza 4'ün intikamını mı aldım ben?
Yok bilerek yanmadım ya.
1-1 oldu. Ya Berkay şöyle söyleyeyim, müthiş bir hikaye yazıyordu bak. 4 ile 6 yendik, 6 ile 7 yendik, 7 ile 9'u yenerken Berkay'a yenildik. <laughs> Oy. Evet Berkay, ben de 4 oldum. Ayağını denge al.
Ben 5'im Suat.
Ayağımı denge alırım.
Allah'ım yarabbim, gerçekten yani isyan ediyorum ya, isyan ya.
Helal. 1-7.
<laughs>
Alanda değiller.
Teller tepe.
Aa. Şaplak yedin sen galiba. Niye bakmıyorsun? Ne oldu?
Adamdaki iyi yedi ama çarpabilir. Uçtu gitti lan bir anda. <laughs> Gördüğünüz gibi çarptı. Ben arazi aracıyım. Araziden giderim. Ağaçların arasından geçerim. Öyle bir arabayım. Dağ tepe dinlemem. Ama adam işte çarpmadığı sürece bizi geçer. <laughs> Bak şu da yedi, biz de yediyiz işte ya. Ama o gene çarpar, siz canınızı sıkmayın. Ben de şöyle bir çarpayım, ayıp olmasın rakibe. Şöyle de bir şurada yere beleneyim.
Severiz, severiz. Yakışmadı.
Ferrari Bey.
Şöyle bir şovumuzu, bunu bir kere yapmazsam günde rahat edemiyorum. Şurada bir zıplayacağım.
Lan! Ne oldu adama?
Hop, şöyle de bir hareketle taçlandırdım olayı.
Aa. Aa. Lan köpek var. Bu köpek saldırabilir bana.
Many have broken
Köpek konuştu mu lan?
been lucky.
Ne?
Many have broken lives here in pursuit of their dreams, but only a few have been lucky. Your childish stubbornness, if you continue on this path, will only bring you regret and misery. Your childish stubbornness, if you continue.
Bir ton kişinin diyor ümidi vardı burayı geçmesi için diyor. Ama diyor bu yolu takip edersen bu yolda sadece acı ve pişmanlık var diyor. Oğlum lan neden buraya geldim ben? Bu ne? Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Karakter takla atmayı öğrendi. <laughs>
Nereye gidiyor lan o? <laughs>
Piramidin içinden yarış.
Evet.
Öyleyse adam çok doğru bir şey yaptı.
Evet. Ama buradan ulan ya. <laughs>
Ah be Suat.
Ya burada yan giriş vardı. Yan girişi karıştırdım ben ya.
Hiçbir sıkıntı yok.
O ne lan?
Şu an bir sıkıntı var da yani nasıl bu kadar can
Hayalete çarptık. Allah deniyorum ben, yapacak bir şey yok. Biz zaten bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. <laughs> Ama buradan oraya yetişir mi? Yetişir ya, açar fenalık. Ya hak. Ua! <laughs> Of, paniği gördünüz mü?
Eyvallah olsun lan, nereye uçalım? <laughs> Kaybettik direkt. <laughs> Ayağımı denge alırım. Zıgadadak.